Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz. <laughs> Tekrardan. Evet arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar Ceyda'nın uzun zamandır istediği shop house'ı alıyoruz. Uzun zamandır değil de benim başımın etini yedi videodan sonra.
<laughs>
Evet. Şimdi shop house'ı alıyoruz.
Evet arkadaşlar, videoda da duymuşsunuzdur zaten. Shop House'ı çok istiyorum. <laughs> Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki apartmanımızı sattık.
Arkadaşlar bilmiyorsunuz. Şimdi ben söyleyeyim.
<laughs>
Ceyda bu arada bana teleport olur musun? Ben oyuna girdim. Evime çok güzel şeyler yaptım. Bir bak yani ben çok beğendim arkadaşlar. Bunu şunlarla yaptım arkadaşlar. Size göstereyim. Çünkü istersen büyükler var, onlarla yaptım.
Umarım arkadaşlar Nisa oyundadır.
Bana teleport olur.
Aynı oyundayızdır yani. Aynı oyunda. Ya aynı oyunda değilmişiz. Bana follow yap. Bu sefer sen yap. Hep ben yapıyorum.
Ya niye ben söylüyorum?
Hep ben yapıyorum.
Neyse tamam. Tamam, ben yapıyorum. Oldu falan.
Evet abi.
Valla gelirse geldi gel.
<laughs>
Ya bu ya. Ya niye sen follow olmadın? Hep ben oluyorum zaten senin önüne follow.
Hayır ya, hep ben sana alıyorum.
Ya nasıl ya? Sen bana hep teleport oluyorsun. Ben sana follow oluyorum.
Ben sana follow alıyorum ya. Neyse boş ver.
Neyse bana teleport ol Ceyda.
Alıyorum. Geliyorum.
Konuşayım da.
Bakalım nasılmış evin. Aa, uzaya düşüyorum.
Ya nasıl ya? Bir kere
Bir kere de düzgün teleport olamam ben ya. Adopt me ya. Adopt me, seni mahvedeceğim ya. Ha, bu sefer deniyorum.
Yani
Eğer olmazsa Adopt Me ikimiz de sinirleniriz. Aa, oldu. Neyse boşver. <laughs> Bakalım nasılmış.
geldin mi?
Bakmak istiyorum açıkçası yani. Arkadaşlar görüyorsunuz siz de yani evinin Nisu'nun. Çok güzel.
Evime geldin mi? Evime geldin mi?
Evet geldim. Geldim. Wow, çok da güzel olmuş açıkçası evin. Aç.
Ceyda gel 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 buraya gel Ceyda, buraya gel. Ceyda gel.
Hı.
Gel gel. Gel ya.
Geliyorum.
Korkma gel. Bak buraya bricklerle yaptım ben. Bak gel buraya.
Dur.
Ben bunun çevresini hep bricklerle kapladım. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Hı, teşekkür ederim.
Bayıldım yani.
Arkadaşlar bu arada bir takipçim bana Bunu verdi. Çok teşekkür ederim. Ve geçmem
Takipçin olduğunu nereden biliyorsun?
ya bilmiyorum, takip almayı da <laughs> takipçim de biliyorsun.
Hadi o zaman yeni evimizi alalım.
Yani vermez sanırım.
Shop house.
Arkadaşlar hemen göstereyim buradan ben size. Shop house, shop house, shop house. Burada arkadaşlar 1750 dolar. Alalım mı Ceyda? Hazır mısın?
Bekle dur, evime gitmem gerek benim o zaman almam için.
Tamam, ben de evimdeyim zaten. Evet, ben de o sırada hayvanımı giydireyim. Ne dersin?
Aynen giydir.
Aynen giydir. Hiçbir şey yapmadım.
Hadi alıyoruz. Zaten paramız bayağı bir var.
Ben bekle, ben daha...
Hadi.
Aynen. Alıyorum. Bir, ay yanlış ya. Bir, iki, üç aldım. Aldım ya. Paralar gitti. Maniler gitti.
Ben de alıyorum.
Maniler gitti.
Aldım. Wow. Bak şimdi ben burayı ne yapacağım?
Fotoğrafını nasıl koyacağız her change?
Bak unicorn yaptım. Yaşasın.
Ben de unicorn yapayım bari. Ben de unicorn yapayım. Unicorn shop'um oldu burası yani. Çok mantıklı değil mi?
Çok güzel. Aa, bayağı büyükmüş. Bence güzel yani ben.
Ben oyuncak işareti koydum. Ben oyuncak şeyi koyacağım çünkü burası oyuncakçı olacak.
Oyuncakçı mı yapacağım? Ben bunu bir eve dönüştüreceğim açıkçası.
Aynen tabii.
Ay o kızınki gibi yapmak istiyorum.
Hatta arkadaşlar şu an bir başı bayağı uğraştık bunun için. Hatta ben de hayvan şopu yaptım ama başına kedimin resmini koyacağım da koyamıyorum. Ha, koydum. Başına kedimin resmini koydum. Tam girdim ve evime bakalım neler bizi bekliyor. Ya belki şey güzel bir şey olmaz mı burada? Olmaz ya. <laughs> Hiç güzel bir şey olmaz mı derken.
En azından bedava duş veriyor.
Nerede güzel? <laughs> Evet. Onu da vermiyor öbüründe.
Ama bunda da yatak vermiyor.
Ya ama çok kötü zaten. Aynen çok saçma ya. Niye bunu aldık ki? Ben sana kanadım da aldım. Ay Allah beni bildiği gibi yapsın. Sana niye kanat alıyorum ki ben zaten?
Güzel, boş ver.
Kabahat ben.
Bak ben senin istediğin evi aldım.
Ya neresi güzel Ceyda?
Ben senin istediğin evi aldım ya.
Arkadaşlar size bir tavsiye, asla bu evi almayın. Yani beğenirseniz alın ama ben beğenmedim yani.
Ya ben beğendim arkadaşlar.
O zaman Ceyda'nın aboneleri alsın, benim abonelerim almasın. Ne dersin? Yok ya, şaka yapıyorum.
Ya hayır ya.
Şaka yapıyorum arkadaşlar, istediğiniz yapın.
Beğenen alsın, beğenmeyen almasın.
Aynen. Ya da parası olan alsın, parası olmayan.
<laughs>
<laughs> Yapıyoruz Oldu ama neyse.
Benim hala 3225 TL'm var.
Benim bayağı az param var. Benim az param var. 2470 ama ben şu anda buraları çok güzel yapmaya çalışıyorum falan. Buraların şeyini yapıyorum ben.
Hangi evini yapıyorsun?
Sence?
Shop house.
Aynen.
Hiçbir şey koymamışsın.
Ben duvar kağıtlarını falan yapıyorum. Kağıtlarını falan yapıyorum buranın.
Ya hani bir tane görmüştük ya, nasıl yapmıştı o?
Bu buranın duvar kağıtlarını yapıyorum. Ben onun fotoğrafını çektim, bakarız sonra.
Hadi bari göster de ben yapmak istiyorum onu.
Ya tamam dur, önce shop'umuzu yapalım. Niye onunla o kadar olmasın? Değil mi? Ne?
Nasıl bir şey yapmayı düşünüyorsun sen?
Ben çok az yapmayı düşünüyorum yani. Nasıl bir şey düşünüyorsun?
Çok önemli bir konu var. Bir kapat sonra tekrar ararım. Ama gelmen lazım.
Evet şu anda da ben... Hatta ben kıyafet dükkanı mı yapsam acaba? Ne dersin? Buradan. Ben buraya shop house yani alışveriş dükkanı yapacağım, sen?
Ben buraya pet dükkanı yapmayı düşünüyorum. Ya da oyuncak dükkanı.
Aa, aynen ben pet dükkanı yapacağım yani.
Ya bilmiyorum ya.
Ben pet dükkanı yapacağım. Ben şu an pet dükkanı yapacağım. Herkes gelen herkes buradan peti için eşyalar şey yapabilecek yani mantıklı.
Ve ben pet de satıyorum.
Yapmalıyım. Pet nasıl satmayı düşünüyorsun? Ha ben gelenlere pet vereyim. Nasıl? Sonra bir de evde burada parti yapalım.
Bence güzel bir ev.
Ya ben çok beğenmedim aslında ama yani bilmiyorum.
Kötü değil.
Kötü demedim zaten. Kötü değil ama o kadar güzel de değil yani.
Yani.
Kabul o kadar güzel de değil yani.
Yani evet ama güzel yani.
Yani. Kötü değil yani.
Kötü olması lazım. Kötü değil.
Evet.
Kim geldi buraya? Aa, Selim bana teleport oldu. Merhaba Selim.
Bana da olmuştu az önce.
Hı.
Artık Selim'le anlaşabiliyor musun?
Galiba bilmiyorum.
Aslında ilk başta gerçekten şey böyle saçma sapan laf yapar ama sonra iyi oluyor.
Ama şimdi şuradan baktığımızda Selim'in babası bana çok yardımcı oldu yani.
Neye yardımcı oldu?
Biliyorsun değil mi? Selim'in babası bana çok yardımcı oldu. Bunu da biliyorsun değil mi?
Ne zaman ya?
Bilmiyor musun yok artık?
Ben bilmiyorum.
Hani benim okulum için Sibel Hoca var ya, o da çok doluydu. Sibel Hoca'yla çok iyi anlaştığı için o beni Sibel Hoca'ya verdi.
Ben bilmiyordum.
Artık öğrenmiş oldum işte. <laughs> Aramızda bir gizlimiz saklımız olmadı. Şu anda da pet şeyimizi buraya koyuyoruz. Yani böyle koyacağız.
Arkadaşlar çok güzel bir şey yapmayı düşünüyorum.
Ben buraya yapalım. Burası da mavi. Burası da ay buraya da mavi. Şöyle bunu da alalım. Ya keşke ışık olsa. Neyse şuraya da bir ışık koyalım o zaman.
Nasıl bir şey yaptığını ben merak ettim.
Bakma bana. Ya ışıklar nerede?
Lights var. Ona basacağım.
Nerede var?
Biraz sonlarda.
Tamam gördüm. Şimdi ben ışık bulamıyorum da ışık yok. Tamam şimdi buldum. 35 liralıktan alayım ya. Oo şu çok güzelmiş ha. Aman çok pembe oldu, çok kötü oldu.
<laughs>
Abla böyle çok iyi oldu.
Ne? Nasıl renk değiştiriyor? Aa, güzel. Ama mor yapalım bunu çünkü bu da erkek tarafı da var. Oldu mu? Oldu. Bence güzel oldu. Tamam.
Bence bu ev tasarlanması yönünden en iyilerinden biri.
Aynen, apartmandan iyi en azından. Çünkü apartman gerçekten çok zor tasarlanıyordu. O neydi ya?
Arkadaşlar bitmiyor. Tasarlıyoruz tasarlıyoruz bitmiyor yani.
Tasarlarken oh my god, kaç tane aldım ben? <laughs> Oh my god. Ay, yeterince ışık var. Bence gözüm kör olacak.
Evet arkadaşlar yani. Dı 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 dı. Bum bum bum. <laughs> Patlama. Arkadaşlar ne yapacağım ben bilmiyorum ya. Aa, buldum.
Bana istersen bir telefon istersen çekebilirsin. Ama istersen sen.
Senden fikir alacağım. Bana biraz ilham gerek.
Ver istiyorsan ben de.
İlham. Ne oldu ya? Arkadaşlar şarj bitti. Arkadaşlar şarjım bitti. Maalesef bir talihsizlik oldu arkadaşlar. Hemen telefona şarj takacağım. Yani bunu hemen yapmam lazım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar videoyu hız kesmeden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi muhteşemlik yapalım. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Bekle diyeyim. Ne kadar güzel yapmış arkadaşlar. Ben bayılacağım bu oyun. Bir daha güzel bir şey olabilir ama kötü olmamış yani. Bekleyin arkadaşlar, hemen sizler için arayacağım. Arıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef arayamıyorum. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bir talihsizlik oldu ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. O zaman videoyu daha fazla uzatmayalım isterseniz ya da bilmiyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.